Güzel kızım. Hadi buraya uzan bakayım. Evet, şöyle bırak. Bırak. Diğer elinle uzan. Evet. İki elinle uzan. Diğer, sol elinle uzan. Uzan. Evet, çok güzel. Uzanabilirsin. Harikasın. Evet, çok güzel. Uzan kızım. Hayır. Sağ eline değil tatlım. Sol eline daha başarılı olacağını düşünüyorum. Evet, çok güzel. Çok güzel. Şöyle yapar mısın? Bunu buradan alıp buraya kaydırır mısın? Buradan tek tek. Hadi bakalım sol elinle. Evet. Bir. Hadi. Bir. Tekrar. Hadi. Yapabilirsin. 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 Tekrar. Aferin. Ha, yapabilirsin. Aferin. Çok güzel. Bir. Devam et. Hadi. Hadi. İki. Tekrar. Hadi bir daha. Bir daha yapabilirsin. Üç. Tekrar. Tekrar. Hadi yapabilirsin. Hayır. Sol elinle. Sol elinle. Sol elinle. Evet. Çok güzel. Uzat. Uzat. Evet. Çok güzel. Yapabilirsin. Çok güzel. Evet. Çok uzan şimdi bunu bakayım. Böyle uzan. Uzan, şunu tutmaya çalış. Pembeyi tutmaya çalış. Senin çok sevdiğin renk biliyorsun. Çok güzel. Evet, bırak.